Selamlar dostlar, ben Lost. Bugün tekrardan sizlerin karşısında Backpack Battles'tayım. Bugün Pyromancer'da Fire Pit çantasıyla Frozen Flame build yapmaya çalışacağız. O halde let's go. Whetstone gelsin bakalım, oyun başı hasarımız güzel olsun. Bir kere de yenileyelim. Piggy Bank. Bir adet Piggy Bank güzel olur. Devam. Güzel bir başlangıç yaptık. Bunu biraz daha iyi kullanabilirdik açıkçası. İki adet Wooden Sword var ve Wooden Buckler var rakibin. Kazanabiliriz burayı. Haydi. Haydi. Miss attık iki kere. Güzel. Kazandık burayı da. Hero Sword geldi. Burning Sword'a gerek yok. Çantayı alalım. Yenileyelim. Dagger. Ekstra hasar için Dagger işimize yarayabilir. Bir adet daha Piggy Bank. Alalım. <clears throat> Tamam. Şu an böyleyiz. Bayağı güzel. Devam. Süpürgesi var sadece hasar olarak rakibin. Bizim hasarımız üç yerden. Burayı kazanacağımızı düşünüyorum. Ama belli olmaz. üç körlük attı bize. Stamina yitiremiyoruz sanırım. Haydi. Çok güzel. Bir can kala. Güzel bir şekilde kazandık. Ve Wolf Badge. Hmm. Battle Rage işimize yarayabilir. Yenileyelim. Bir tane daha çanta. Güzel. Şöyle yaparsak sanki daha iyi. Hmm. Tamam. Şu ikisini görsün diyelim. Devam. Wolf Badge güzel oldu. Burning Sword, Hero Sword. Hmm. Güçlü diyelim bize göre. Bir tık daha. Flame'lerle, Heat'lerle hasarı ekstra arttığı için. Ama Berserker moduna girdiğimiz için bayağı güçlendik orada. Just Stats gerek yok. Girl Power işimize yarayabilir Empower açısından. Customer Card alalım. Daha iyi eşyalara biraz daha erken erişmek güzel olabilir. Tamam. Böyle devam.
Mana Orb'u. Tava. Yani tava ile hasar var sadece. Spiked Shield'da diken kastı biraz. Dikenle kendimize vuruyoruz. Bayağı. Burayı kaybediyoruz sanırsam. Stamina da yitiremiyoruz. Bir tık stamina sıkıntımız var. Maalesef ki kaybettik burayı. Stamina çantası alalım. Süpürgeyle işimiz yok. Süpürge çıksın. Yenileyelim. Pestilence Flask gerek yok. Prismatic Orb gerek yok. Flüt alınabilir. Şöyle yapsak daha iyi hatta. Tamam, mükemmel kullanımlı bir flüt. İşimize yarar. Başka güzel bir yeri yok mu bunun? Yok. Devam. dört nokta yedi saniyeden iki nokta otuz beş saniyeye. Güzel. Burning Torch ve tava. Stamina yitiremiyor rakip. Bu sayede kazanabiliriz belki. Hasarımız düşük ama. Bakalım. Berserker moduna girdik. Haydi. Maalesef hasarımız çok düşük. Mana Orb'u kalsın. Yenileyelim. Fanny Pack. Şurada işimize yarar. Hızlandırabiliriz silahı. Flame içeriye. Bir tane daha çanta. Yenileyelim. Leather Armor. Fancy. Yani Fancy'ye geçebiliriz ama kalsın bakalım. Steel Gobert. Tusk Poker. Ve taşlardan hasarı var. Yani rakibimizin de hasarı düşük. Kazanabiliriz burayı diye düşünüyorum. Altı dikene ulaştı ama diken bizim için sıkıntı. Maalesef aşı, aşırı derecede düşük hasarımız olduğu için kaybettik. Yani şu an bize Bloodthorn değil de şey lazım. Yani Frostbite yapabilmek için Hungry Blade ve Snowball lazım. Şu Frostbite'lardan yapmamız lazım. Ama karşımıza silah gelmiyor. Molten Dagger güzel oldu aslında. Peynir gerek yok. Platinum Customer Card gelsin ve Hungry Blade. Çok güzel. Kesinlikle gerekliydi. Yoksa bir tık gidiyorduk.
Güzel. Devam. Hmm. Pop ve Uniquely Uniquely oynayan bir rakip. Amulet of Feasting'i var. Tavası var. Tam Excalibur gitmelik bir build. Kazanıyoruz burayı sanırsam. Rakibin hasarı düşük. Berserker moduna girdi. Ama yeterli değil. Kazandık. Sınıf seçimindeyiz. Frozen Flame oynayacağımızı söylemiştik. Frozen Flame gelsin. Çok güzel şu Book of Ice. Şöyle yapalım burayı. Güzel. Lil Chestnut. Yani Little Chestnut bayağı işimize yarayabilir. Bayağı olmasa da işimize yarar diyelim yani. Alabiliriz diğer tur. Belki. Ama kalsın bakalım ya. Hmm. Kalsın. Gerek yok. Falcon Blade Pumpkin'le oynamış. Bayağı güzel çalıştırmış Pumpkin'i ve küreği var. Nocturnal Loglifter. Vampirlik oynuyor. Bakalım. Biraz flame kasmamız lazım. altı flame'e ulaşınca iki adet rakibe cold uygulayacak. O yüzden Chili Pepper'lar önemli. Burayı kaybettik maalesef. İki cana düştük. Biraz sıkıntılardayız. Dagger kalsın. Molten Dagger'ı çıkartıyorum bu arada. Flame'leri yediği için istediğimiz düzeyde ulaşamıyoruz ve Ice Dragon. Ice Dragon bayağı götürür bizi. Hmm, bu Dagger'ı da salabiliriz. Book of Ice böyle. Yani Hero Sword gerek yok artık. Hmm. Nasıl yaparız burayı? Bir tık daha iyi kullansak. Tamam, şöyle olabilir burası. Kalsın. Bir aşağı, bir yukarı. Güzel.
Girl Power sayesinde Empower'da kasıyoruz. Ejderhanın üstüne yerleştirelim gemleri. Ve Chili Pepper. Buna da ihtiyacımız vardı. Şuraya yerleştirelim. Devam. Çanta lazım şu an biraz. Ice Dragon güzel denk geldi. iki adet Gobert'i var rakibin. iki adet küreği var. Ve Bowl of Treats ile oynuyor. Bakalım. Kazanıyoruz sanırsam burayı. Ice Dragon bayağı işe yarıyor hasar konusunda. Haydi. Güzel. Time Melting. Hmm, aslında Time Melting iş görebilir ama Echoing Battle Cry. Bu bir tık daha işe yarayabilir sanki. Cold uygulamak açısından. Yani yüz elli hmm. Her item başına bir kere. Yani bilemedim. Echoing Battle Cry güzel olabilir. Team. Yani rakipten random buff çalmak güzel olabilir gibi ya. Yenileyelim. Wonky Snowman gerekli. Echoing Battle Cry'ı yerleştirelim. Okey. bir, iki, üç, altı, yedi. Leather Armor'ı salabiliriz sanırsam. Bir adet de bunu. Tamamdır. Frostbite gelsin. Burayı bir tık daha iyi kullanırız. Biraz daha çantaya sahip olduğumuzda böyle devam. Kürek Gobert'le oynuyor. Wolf emblemle oynamış. yüzde kırk altı kritik şansı var. Bakalım rakipten buff'ları çalıyoruz birer birer. Team sayesinde. on cold'a ulaşınca altmış kalkan aldık. Ice Dragon sayesinde. Ama kazansak çok güzel olur. Haydi. Çok güzel. Kaybetsek biraz sıkıntıydı. Kazanmamız iyi oldu. Frostbite geldi. Burayı şöyle yapalım. Flüt şu anlık dışarı kalsın. Burayı bir ayarlayalım. Tamamdır. Güzel. Echoing Battle Cry'ı hızlandırsak aslında bir tık daha iyi olabilir. Etrafını flame'leri yerleştirerek hızlandırabiliriz. Bu buraya. Hatta buraya. Tamamdır. Şu anki kısımda güzel idare eder.
Güzel. Gemleri yerleştirelim. Yenileyelim. Çanta. Yenileyelim ve Spell Scroll Frostbolt. Bu da işimize yarar. Hatta şöyle koyarsak. Güzel. Echoing Battle Cry işe yarıyor bunda. İşe yaramıyor. Tamam, kalsın o zaman. Bir kere daha yenileyelim. Bir kere daha ve Book of Ice. Bir adet daha. Çok güzel. Mana lazım. Mana olmadığı için efektif kullanamıyoruz. Dancing Dragon, Sunshield, üç adet Amulet of Feasting. Sen ne yaptın be üstad? Nereden buldun bu kadar ya? Bayağı sıkıntı, bayağı buff kasacak. üç adet Amulet of Feasting olduğu için. Ve bizim attığımız Cold'u siliyor, debuff'ımızı. O yüzden bayağı sıkıntı. Kaybettik burayı büyük ihtimalle. Maalesef bir cana düştük. Bu iyi olmadı bizim için. Şöyle yapalım burayı. Hangisi daha hızlı vuruyor? iki nokta bir second, bir nokta yedi. Buraya yerleştirsek daha iyi. Tamam. Şimdi Book of Ice. Bunu da alacağız. Bunu da şöyle yerleştirirsek daha iyi. Tamamdır. Güzel. Mana lazım en acilinden. Hmm, burayı biraz sola kaydıralım. En acilinden mana lazım ve bir adet Book, Book of Ice daha. Yani çok güzel ama tamam, mana orb. Bu mana orb'unu kesinlikle almamız lazım. Şöyle alsak güzel olur. Tamam, bunu da diğer tur alırız. Çok güzel. üç adet Book of Ice bayağı taşır bizi. İyi de mana kasabilirsek. Serpent Staff, üç adet Goobert, Blood Goobert, Light Goobert ve Poison Goobert. Snow Stick bayağı sıkıntı. Güzel cold uyguladık ama. kırk bir kırk iki. Rakipten buff da çalıyoruz. Çok güzel. Rakipte buff sıfır. Team sayesinde çaldık. kırk üç cold uyguladık. üç nokta otuz beş second saniye. Bayağı yavaşlattık yani silahlarını. Çok güzel. Devam. Stamina çantası çanta olarak alabiliriz. Bir adet daha Book of Ice. Güzel. Birkaç tane daha mana orbu lazım. Ve bir adet daha Book of Ice. Alırız alırız.
Yani manayı çözersek rakipte full cold uygulayacağız. Kaybetmememiz lazım ama. Brass Knuckles'a Dagger build'i. Stunlayıp Dagger'larla saldırma, saldırmaya yönelik. O yüzden biraz sıkıntı. Ama kazandık. Çok güzel. Yani Book of Ice bir adet daha alıyoruz ama yani şey, nasıl desek, mana orbu lazım. Mana orbu. Hadi oyun. Çok güzel. Bir adet daha mana orbu. İşimizi görür. Şu kısımda kullansak hatta çok daha güzel olur ama bunu da buraya yerleştirirsek tamamdır. Çok güzel. Böyle devam. Bir iki tane daha mana orbu bulduğumuzda çok güzel olacak. Lightsaber, Holy Armor, Amulet of Darkness ve Shield of Valor'u var. Bayağı sıkıntılı bir rakip. Cold'umuzu siliyor. Bu iyi değil şu an. Kazanmamız lazım. Bayağı yani Book of Ice bulduğumuzdan dolayı kazansak güzel olur yani. Bu kadar çıkması şans. dört yüz dört damage'imiz var totalde. Rakibin iki yüz doksan beş. iki nokta altmış dört second saniye cooldown'ı bayağı yavaşlattık yani kırk beş cold'la. Blueberry alalım. Yenileyelim. Fanny Pack. Şurayı hızlandırsak çok güzel olur. Bunlar da hızlansın biraz. Yenileyelim. Bunlara gerek yok. Eldivenle Frostbite hızlandırabiliriz ve Unidentified Amulet'e bir adet daha Book of Ice. Yani çok fazla çıkıyor gibi hissettim ya. Birkaç tane daha koyabiliriz yani şuralara. Çok güzel. Şunları satalım. Bunlarla işimiz yok. sekiz gold. Neyi çıkabiliriz burada? Şöyle bir, iki. Bir adet daha Book of Ice. Bayağı işimize yarar. beş adet Book of Ice. Bayağı şanslı diyebiliriz. Flame Whip, Burning Blade ve Burning Swords. Kaybedersek şu an çok sıkıntı. Güzel miktarda kalkan alıyoruz. elli üç, elli sekiz gold, yüz on dört hasar. Hangi silah atıyor yüz on dört? otuz altı otuz dokuz hasar. on sekize yirmi üç. Çok güzel.
Bakalım, üç yüz yirmi altı damage'imiz var. yetmiş sekiz healing'imiz, rakibin yüz yirmi bir ve yüz dokuz. Cold'a baktığımız zaman totalde altmış altı cold uyguladık. Spell Scroll Frostbolt en çok uygulayan. Book of Ice ve Ice Dragon sırayla geliyor aşağı doğru. Çok güzel. Devam. İki canlı Survival moddayız. Şunu bir tık daha güzel kullanabiliriz belki. Şöyle yaparsak bir tanesini de buradan. Çok güzel. Yenileyelim. Tekli çanta. Şu köşelere yerleştirelim. Frozen Buckler. Yani madem Cold build'e gidiyoruz, bunu da alıp köşeye koyarız. Şöyle güzel bir yer. <laughs> Yani şurası bayağı güzel. Devam. beş adet Book of Ice. Moon Shield, Shield of Valor, Holy Armor. Katana ile oynuyor. Bayağı sıkıntılı bir rakip diyebiliriz. Dokunulmazlık aldı. Glowing Crown'dan. yüz bir. Haydi bir hasar daha. Maalesef kaybettik. Hmm. yüz yetmiş sekiz kritik şansı. Aslında bayağı da güzel yani. Bir kere daha vurabilseydik kazanmıştık burayı. Maalesef kaybettik. Şöyle yapalım. Chili Pepper dışarıda kalsın. Yenileyelim. Bir tane daha Book of Ice. Çok güzel. Hadi son olarak onu da şu üst kısma yerleştirelim. altı taneyi tamamlamış olalım. Çok güzel bir çanta yaptık diyebiliriz. Yani altı tane Book of Ice'ın çıkması aşırı şanslıyız ve Spell Scroll Frostbolt. Bunu da alabiliriz. Hatta alalım direkt. Şöyle yaptığımız zaman nasıl olur? Şu kısımda bunu da yerleştirmemiz lazım. beş. iki tur kaldı. Şunu çıkabiliriz. Bir adet de bunu çıktığımız zaman yani bu çantayı almak için şunları bir sola kaydırırsak bakalım. Tamamdır. Bunu da yerleştirebiliyoruz içeriye. Bunlar da yerleşsin. Çok güzel. iki, dört, altı adet Book of Ice ve iki adet Spell Scroll Frostbolt. Moon Armor, Staff of Unhealing ve Heart of Darkness. Güzel miktarda da kalkan alıyoruz.
yüz dört hasar. Çok güzel. altmış cold. Yani bayağı yavaşlattık. beş nokta seksen dört saniye, üç nokta otuz iki saniye. Çok güzel. Son turdayız ve Ice Armor. Oo, Ice Armor. Bu da bayağı işe yarar. Bunu buraya yerleştirelim. Piggy Bank'le artık işimiz yok. Son turdayız. Bir adet daha mana alabiliriz. Nasıl yaparız burayı? Bu burada. Şuraya yerleştirmemiz lazım bunu. Veya üst kısma. Şöyle yapalım. Bunlar burada kalsın. Bunu da üst kısma koyalım. Tamam. Çok güzel. Son tura nihai bir çantayla giriş yapıyoruz. Yani iki, altı adet Book of Ice, iki adet Spell Scroll Frostbolt, Frozen Flame, Frostbite, Ice Dragon, Frozen Buckler ve Ice Armor. Full buzdan gittik şu an. Ve Katana. iki adet Hark Rune, kritik hasar vuracak. Chain Whip de var. Bayağı sıkıntı. Bakalım kazanıyoruz diyelim burayı. Kazanabiliriz hatta. Rakip de kritik hasar vurmaya başladı. Haydi bir kritik hasar daha. Çok güzel. kırk dört cold uyguladık yine. elli bir elli dört hasar olan katana ve otuz dört otuz dokuz Chain Whip. Ve iki adet Amulet of Feasting. Yani bu gereksiz olmuş. Food yok neredeyse, bir adet var. Bayağı güzel bir cold build yaptık. Combat log'a bakalım. seksen dokuz cold atmışız totalde. Rakip silmiş biraz. Damage'e baktığımızda beş yüz otuz sekiz damage. En çok Frostbite vurmuş. Ardından Ice Dragon. Rakip yüz bir heal'lenmiş ve damage'i yedi yüz yirmi iki. Bizden fazla damage olmasına rağmen. Bakalım. Bizden fazla damage olmasına rağmen kazanamadı çünkü. Yüksek miktarda kalkanla başladık. iki yüz adet. Güzel bir build yaptık diyebilirim. O halde ne diyelim? İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın dostlar.